Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kıymamızı ocağa koyduk, kavurduk. Yemeğimi biraz erken yapayım dedim. Erken yiyek. Hem videoda günlük çektiğim için zor oluyor benim için. Onun için dedim bari yemeği erkenden ocağa koyayım. Havluyu yıkayacağım çünkü. Eşimgil kapıyı yapırdılar, bitirdiler. Şimdi ben de havluyu şey yapayım, tavukları o tarafa koydum Mustafa. Onun için dedim bir havluyu yıkayayım, getir şey yapayım. Temizleyeyim, ondan sonra semaveri yakayım. Bir çay çek dedim. Onlar bir yere gidip gelecekler Mustafa'yla. Onlar gidip geleceği için ben dedim bari onlar gidip gelene kadar havluyu yıkarım. Semaver de yakarım. Çayı demlerim diye düşünüyorum. Dur bakayım nasıl olursa. Vallahi arkadaşlar bugün dedim biraz e, epeyden beri şey yapmıyordum. Taze fasulyem e, dolapta kalmamış. Dün, dün de temizlik yaparken dolabı boşalttıydım. Temizledim, baktım taze fasulyem yok. Sadece bezelye var, iki üç yemeklik. Bezelye duruyor. E, taze fasulyem çünkü o deprem falan zamanında da e, çok pişirdiydim. Hani gelen giden oldu diye pişirdim. Hem kendimize pişirdim hem üstelik misafirimiz vardı. Onlar için de pişirdim. Onun için dolapta e, fasulyemiz kalmadı. Bitmiş yani. yedi yemeklik mi ne koyduydum zaten. O da bitmiş. Onun için fasulye dedim bir alayım. Epeyden beri de yemiyor çünkü. Dedim bir pişireyim. Ulan kabuğu da yapışıyor bunun ya. Bir kilo aldım işte. Aslında yarım kilo alacaktım. Neyse adam uygun verince bir kilo aldım. Dedim bir kilo ver dedim. Kaça aldım ya bunu hatırlamıyorum da bir kilo aldım. Çünkü ben aldığım kişide yeşillik falan da vardı. Marul falan aldım. Maydanoz alınca işte hepsi bir şey olunca toplam e, ödeyince bu şey oldu. Fiyat olarak tam hatırlamıyorum şimdi. Onun için ben dedim işte fasulye pişireyim. Artık bundan sonra artık yiyeceğimiz fasulye, e, patlıcan, kabak fazla pişirmiyorum ben zaten, siz de farkındasınız. Kabak şey yapmıyorum. Ondan sonra yediğimiz içtiğimiz bunlar artık melemen işte. Melemen mi? Menemen mi? O gün şey öyle yazmıştı. Ee, ismini unuttum bir an. Bilge Arslan ablam öyle yazmıştı. Sonra işte havluyu yıkayacağım. Reyhan'ım da yavaş yavaş canlandı. Onu da dikeceğim artık. Tavukları o tarafa göndereceğiz, koyacağız. Artık bu tarafa geçmeyecekler arkadaşlar. Cücükler geçsin diyor da Mustafa, yeri gelirse cücükleri de o tarafa şey yapmam. Cücükler de orada kalsınlar. Çünkü cücükler e, şey olursa olmazsa cücükleri arkaya göndersin, arkada dursunlar. Suyunu yemini orada versin, arkada dursunlar. Onun için havlu temiz kalsın arkadaşlar. Şöyle Hemen altını açayım. Fasulyemi yıkadım. Domatesimi de soydum. Doğramadım ama. Ben onu en son doğrarım dedim. Sarımsağını da içine irice irice şöyle doğrayayım. Sarımsak da güzel aroma verir arkadaşlar yemeklere. Genelde ben hep kullanıyorum. Sarımsağım da bitmişti o günü. Artık bir bağ aldım. Dedim bari idare ederim bununla. Sarımsak da çok kullanıyor ya. Sarmaya, dolmaya, cacık. Bundan sonra yaz aylarında artık cacık ve semizotu yani soğukluk kimi yerde pirpirim olarak geçiyor. Soğukluk artık çıktı. Ondan cacık yaparız. Salatalıktan cacık yaparız. İşte salatalığı vallahi arkadaşlar doğraması değil de rendeleyip de dolaba koyduğunuz zaman var ya kışın elinizden bulmuş gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Tabii ilk şey gibi olmaz, hani taze gibi olmaz ama güzel oluyor yani, değişen bir şey yok. Ben beğendim yani. Ben geçen sene dört yemeklik koymuşum. Ee, şeyim az olduğu için, pakette az olduğu için üç kere de kullandım ben. Onda şimdi şey yapmadı artık, bundan sonra da artık yaz aylarında hani çıktı şey fasulye. Aman fasulye nereden çıktı? Kafam karıştı iyice. Salatalık ondan yapıyor zaten. Ben erken yapayım da erken yiyeyim çünkü akşamları da arkadaşlar akşam da çok sıcaktı. Aşırı bir sıcaklık vardı akşam. Sonra artık çay içiyor. Çay içerken de hararet yapıyor. Daha beter terleme yapıyor. Sonra artık kalktım. Ben çayımı aldım, dışarı çıktım. Sıcaktan çatladım böyle. Vantilatör çalışıyor ama hiç kar etmiyor. Sonra artık dışarı çıktım. Dışarı çıkınca baktım kapının önü, kapıyı açtık yani kapının önü daha bir şey esiyor hafiften. Güzel serin. Mesela dedim kızım şu gölgede şeyde duldada dedim oturak dedim ağacın şeyinden gölgesinden kimse görmüyor çünkü ışıkları yanıyor ama sokak lambaları ağacın gölgesinden görükmüyor. Tamam anne dedi gel gidek dedi. Gittik oraya oturduk, sonra baktım Mustafa geldi. Ondan sonra eşim geldi. Ondan sonra bir baktım Abdullah, herkes içeriden çıkınca Abdullah da geldi. Baktı nereye gittiniz diye. O da geldi. Hepimiz orada artık çayımızı da şey yaptık. Oraya getirdik. Çayımızı da içtik orada. Abdullah çekirdek almış getirmiş. Biraz çekirdek çinttik. Öylelikle orada saat on ikiye geliyordu. Oturduk, baktık rüzgar durdu. Sinekler doldu. Arkadaşlar sizin olduğunuz yerlerde de sinek var mı? Aşırı derecede. Ay bir sinek bir sinek böyle beri benzer bir şey değil ya. Böyle ısırdığı yeri morartıyor böyle. Yakan da var bizim burada. Sinek de var. Onun için Artık dedim sinekler baktım yavaş yavaş ısırmaya başladı. Dedim hadi buranın tadı kaçtı, içeriye kaçalım. İçeriye geldik zaten. Ondan sonra eşim Kur'an'ını okudu işte. Biz de Rümeysa'yla yatağımızı hazırladık. Rümeysa şimdi e, tek içeride yat, yatamıyor. Abisi de diyor ki ne ben orada yatmam diyor. E, vantilatör çocuk bu odada yattığı zaman yatağına vantilatör değmiyor. Çocuğun bacaklarını paramparça etmişler. Üstünü örtüyor, sıcak oluyor. A- açıyor. E, şey e, şey parçalıyor, sinek parçalıyor. Onun için ben Rümeysa'yla şimdi içeride yatıyorum. Abdullah'la babası yatıyor. Mustafa da içeride tek yatıyor. Rümeysa diyor iki günden beri diyor rahat uyku uyuyorum anne diyor. Yoksa diyor uyuyamıyordum diyor sineğin şeyinden diyor, parçalıyorlar çocuğu. Şöyle az bir su koydum arkadaşlar. Kendi şeyini bırakana kadar, sararana kadar. Azıcık. O sırada da ben de domatesimi doğrayayım. Ondan sonra yemeğimi bastırayım. O pişerken beraber ben de gideyim dışarıda havluyu yıkayayım. Dinamoyu çalıştırayım, havluyu yıkayayım. Bari hem de havlu da temiz olsun. Masanın üstü de berbat olmuş. Şöyle bir tozu pisi gitsin. Bir yağmur falan yağsa şöyle güzelce tozunu pisini alır götürür. Ama yağmur da herhalde yok gibi gözüküyor ama bilmiyorum. Zaten artık mübarek yazı kışı bellisiz oldu. Yani e, şeyde depremde annem gel, e, annem buradaydı işte depremde annem şeyi getirdi, e, kardeşim şeyi getirdi, Fatma'yı getirdi doğum için buraya. Dışarıda oturduk, yemeğimizi falan dışarıda yedik zaten, videoda görürsünüz. Çekmiştim o zaman. Ondan sonra şey ne onun adı? Kardeşim dedi ki ne buranın havası dedi şimdi dedi böyle sıcaksa dedi yazını dedi düşünemiyorum dedi. Annem gelmek istiyor ama da vallahi şimdi hava sıcak işte gelemez ki kadın. O gün de söyledim zaten oraya hani bir e, gidiş geliş yaptık aynı günü birlik. Dedim böyle böyle dedim ana dedim bir şey olmasaydı sıcak olmasaydı dedim seni götürürüm kızım dedi. Ben de dedi gelmek istiyorum ama dedi oranın sıcağına ben dayanamam dedi. Kadın alışmış orada, orada püfür püfür esiyor buz gibi. Bura gibi mi? Ne vantilatör var orada ne bir şey var. Klima var. Serin serin esiyor şimdi ora. Bugün de konuştum. Serin serin esiyor dedi. Misafirleri de var. Evet. Böyle. Domatesimizi de hemen üstüne boşaltmayayım. Şöyle bir şey yapsın.
Üstüne suyunu da ekleyeyim arkadaşlar. Tuzunu muzunu atayım. Sonra arkadaşlar bu hapşuruk, ben de bu iki üç günden beri böyle var ya, günlük yirmi kere hapşuruyorum. Bir şey mi alerji yapıyor bana, ne yapıyor ben anlamadım ki ne. Eşim de dedi bu neci dedi böyle dedi, hapşuruyorum böyle dedi. Yani ardı ardına dört beş kere hapşurdum bile oluyor. Biberim de kalmadı ama biber de kaç lira kilosu bilmiyorum. Şey var, Yüksel ablanın yengesi var, ondan şey yaparım, alıyor. Onun biberi güzel oluyor. Tabi fiyat olarak biraz farklı ama o daha güzel şey yapıyor. Hı. Şundan da artık suyunu koyayım arkadaşlar üstüne. Hı. Taze ya, çabuk pişer çelik tencerede. Dolaptan çıktığı zaman biraz pişmesi zor oluyordu. Düdüklüde pişiriyordum genelde. Arkadaşlar yemeğimiz böyle pişsin. Biz gidelim dışarıya yıkayayım ben. Videoyu çeker miyim, çeker mi, çekemez miyim onu bilmiyorum ama yıkanmış halini sizlerle beraber paylaşırım. Arkadaşlar havluyu yıkadım. Hemen iki tane yaprak düşmüş. Şöyle biraz şey olsun dedim. Ben de yoruldum çünkü takatım kalmadı. Şuraları şöyle iyice süpürdüm, yıkadım. Tabii Mustafa süpürdü, ben yıkadım. Şurada tavukların eski tavası var. Şu muşambayı da orada kül vardı. Onun için oraya öyle kapattım. Islanmasın diye. Hortumu da ben toplayamıyorum. Onlar kendileri topluyorlar. Onun için hortum da orada öyle kaldı. Tavukların yerine yaptılar işte. Gördünüz dün. İşi öyle bıraktılar gittilerdi. Bugün tamamladılar. Kapıyı da yaptılar. İlk önce kapıyı aslında normal yaptıydı eşim. Sonradan içine sinmedi herhalde. Ben dedim ki ne bu e, şurada yapmışlardı. Şu boyda yapmışlardı. Ben dedim ki ne bunu buradan dedim yapıyorsunuz ama dedim bunu dedim şey yapar dedim. Üstünden zıplarlar dedim bunlar dedim. Yok dedi, zıplamaz dedi. Ben dedim tam zıplamıyorsa sorun yok dedim. Sonra bir baktım geri sökmüş. Böyle bir kapı yapmış. Öbürünü iptal etmiş artık. Şimdi artık buradalar. Bu tarafa geçemiyorlar. Buradalar. O tarafta cücükleriyle beraber tavuklar hep beraber orada duruyor. Artık yemini orada Mustafa verecek. Tavuklar da orada kalacaklar arkadaşlar. Ee, yeni yerimiz böyle. En azından bu tarafa geçip de her yeri kirletmeyecekler. Burada tavşanlar. Sen, sendeki keyif zaten kimse de yok anam. Şunun yatışına bak. Yuvanın ağzı da açık. Artık girip girip çıkıyor mu ne yapıyorsa. Kabukları da şöyle koyduk yiyorlar diye. Öbür yuvayı da açıyor bu. Öbür yuvada da ne var hiç bilmiyorum ama Orada da sanki bir şey var gibi ama ekmek kırıntısı mı başka bir şey mi bilmiyorum. Orada da bir şey gözüküyor. Çıkartıp çıkartıp öldürüp yiyor mu, ne yapıyor? Uf. Şurayı da işte şöyle yaptı arkadaşlar eşim. Şuraya kadar. Oradan ötesi kaldı. Dün şuraya kadardı. Bugün oraya kadar tamamladı. Şöyle bu tarafa da tahta çaktı ki ne e, tavşan olur da doğurur mu da şey yapmasın diye. Kedi gelip cırmık atmasın diye. Ben de buraları ıslattım. Dedim toprak otursun çünkü bugün tavuklar çok dağıtmışlardı. Şöyle şuraya da buğday dökmüş Mustafa. Aslında buğdayı oraya koymuş da Mustafa. Şey olunca tavuklar parçalayınca oraya dökülmüş. Anne dedi oraya ıslatma dedi. Onun için orayı ıslatmadım. Şurası sadece şöyle kaldı arkadaşlar. Onda eşim dedi tahta olduğunda onu da ayarlayacağım. Yapacağım dedi artık. Heh, oynayışa bak. Arada bir de yuvanın ağzına gidiyor, geri geliyor. Birbirlerini kovalıyorlar böyle. İşte böyle arkadaşlar. Buraları yıkadık, temizledik. Bahçemizde şey yaptık. Yemeğimiz de ocakta pişiyor. Yemeğimizi de gösterelim. Yemeğimiz de burada pişiyor arkadaşlar. Bayağı şey olmuş. Biraz daha pişmesi gerekiyor çünkü sulu. Domates de suyunu bırakınca tam sulu oldu. Yanına da pilav pişireceğiz arkadaşlar. Artık cacık mı yaparız, başka salata mı yaparız? Herhalde cacık yaparız bunun yanına. Arkadaşlar benim bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.